Sony, Sony, Sony.
Biniyorum at gibi kıza, onun adı Düldül. Kızın içinde dardayım, adım Aza Bülbül. Paketlerim yeşil dolu getiriyor sonumu. Neşet Ertaş'ım, indirebilir miyim donumu? Düşürdüm sütüyün faizini, Merkez Bankasıyım. Solcu sütüklerin üstündeki yeşil parkasıyım. Borsa kaplanını şimdi anlıyorum. Onu götünden sikmek isteyen erkek kankasıyım. Konuşmada tut dilini. Fazla sütükçe konuştum, unuttum ben Türk dilini. Boyattırdım diplerini, tatlı ister sürtük ona verdim kinder sik dilimi. Bao seme beni sorun etmem. Eskortları D M'lerin farksızım bir forvetten. Yalın değilim, çıkamaz şarkım hiç kornetten. Agaların gay tanışmışlar gibi Hornet'ten. Odam cezaevi gibi Metin Sulucan. Bütün skunk satanları evlerinde vuracağım.
Gel.
Bu gece öyle bir parti yapacağım ki <laughs> sanırım iktidar olacağım. Sevmiyorum gotik kızı, jiletliydi kolları. Tek dumanla havadayım, Türk hava joları.
Attım. Allah attım.
Senin kan yok mu? Durdurdu polis gece ve hemen sordu T C mi? Kıbrıslı hatunu korur Ege sanki Ecevit. Vurur sana tartın foto bebek sana secemi. Görür aybalam sikini ve de der ki necedir? Yine yazarım kızın götü kocaman sanki dostum salı pazarı. Düşersen formdan andırırsın cano eden azarı. İnlemenden tanırım kızı ben sanki Shazam'ım. Agalarım kana ket bulunduran. Kara anlı sütüklere Ku Klux Klan. Cebimizde tozlar hepsi su bulandıran. Senin kızın eski operama vurduran. Elim kolum uzun bebek bak her yere erişiyorum. Fıstıkçı şahap gibi ünlülerle pekişiyorum. Oh, bana sakın bak gece konuşma anlamıyorum. Erasmus'ta Türk kızıyım bak her gece sikişiyorum.
Yeah, uh. Ratatatam, ratatatam, Mero senin beat yere kapan.
Kalkan nasıl yapıyordu la?
Poz verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, The Easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları haz alarak. Bebeğim bırak o badanayı, çok istedi ve aldı Adana'yı. Çok sadece bir işte arkadayım, hmm, beni izliyorsun farkındayım. Hmm.
Alıyorum öyle vagona biniyorum, gördün mü?
Ee, aynen aynen aynen. Tamam.
Bak kan cıvıma bak, ben çıkıyorum, siktir git orospu çocuğu.
At
Öldüm sen de mi ya?
Gel.
kalır tamam. Su akır.
Geçeydim bari flex.
Yok oğlum.
Tespit yedim.
İşte, lan su gel ya.
Flex.
Üf gelmiyorum ya. on altı x tam parası ediyor.
Dur ya.
yüz altmış olmuş ne kadar?
Bak, öldüm ya. Orada kaldı.
Bana hemen alanda
Büyük ihtimal
Karavanlan var dört çeşit canavar, ister foto kızlar yaramazlar.
Envanteri derken boyut var burada. Nerede?
Merak ettim karamel karamel geldi beni yanlar.
Gidelim.
İsterken kızdan yeni tatlar, kafam yok sanki şeriat var.
Benim tuzaklar benim hayatımdan daha parlak.
Verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam.
Sonraki
Kahpeyle otur masalara, Easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama s**iyorum onları haz alarak. Poz verdim yeni bir fotoğrafa, siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, Easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları haz alarak. Siktir git orospu o tarafa. Yeşilsiz dumanı fokurdatan yok, British yazıyorum ratatatam. Çok kahpeyle otur masalara, Easy oturur masalara. Geziyor alayı kasılarak ama sikiyorum onları haz alarak.
O zamanlar bana geliyordun sıradan. Neler olduğunu anlamadan geçti zaman. Arkadaşız dedin çocuklara gülü satan. Gülemedim o gün yine girdim üzgün yatağa. Kalbim bana ait ama senin için atar. Kafama yık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana. Ne güzel hava oh. Yıldızın altı şezlongun üstü. Sen çıkar altını benim çıkıp üstüm.
Bak bak bak.
Şarkımız yazdık kalbimizde müslüm. Yürüyemem yolu ben üzgün sen düzgün ol. Hadi gel benim kollarıma teslim ol.
Oo, penaltı.
Ya da başkasının yatağında rezil ol. Ya da o sabahıma ol benim güneşim.
Şimdi oynarız.
Ya da uza buradan çıksın birden ateşin. Çok biliyorum ben her tarafı geziyorum. Dom Perignon'la onu mutlu ediyorum. Tek telefonla istediğime gidiyorum. Önümde duran hep erken pes ediyor. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna, sen takıl bana. Ne güzel hava oh. Yağmur yağıyor ve altındayım ıslanırken. Seni sorana ben öldü diyorum ıslanırken. Onca yalanını yılan gibi tıslarken. Yakaladım bir sahilde gün batımı izlerken. Bir manzara var cennet sanki paradis. Gözünü seveyim bozulmasın aramız. Sabah geç uyanır akarız gecesine. Kahpe dünyada yaşarız neşesine. Kalbim bana ait ama senin için atar. Kafama yık bugün gözlerim yalancı. Sana benim kadar olan var mıdır inat? Birbirinden haber biz iki yabancı. Cuma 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 cuma. Seni görünce benim hep güler yüzüm. Oh, inanma bebeğim ona buna, sen takıl bana. Ne güzel hava oh.
Hey, çakal. Bugün biraz hızlı yapalım. <laughs> Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına. Hoşuna mı gidiyorum ısrarcasına? Zoruna mı gidiyor bu hayatın gerçeği? Bebeğim gerçeği. Parlıyor her şey. Evet özel şey. Designer her şey. Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan. No timeline var pırlantalar. Go Thailand ver one thousand baht. Pardon kaçırıyorum hep ağzımdan. Kaçırıp veriyorum hep ağzına. Çağırsan ayrılmaz yanımdan. Seninle giriyorum iddiasına. Hiçbir kız alınmaz yanımdan.
Öldüm dur öldüm öldüm öldüm. Öldüm diyorum ya.
Videoyu koyacak kanka.
Arındım ya. Öldüm. Duladım ama.
Almıştır ama bence.
Aldın mı? Nasıl sende oğlum?
İkiye çeksene lan. Gelemezse. Kim olsun sen Q'ladı?
Oltamı versene bak. <laughs> Yanda kanka. Oltamı
Ama. Leon yardım edeyim mi?
Kanka tespit yedim. Ha ha.
İlk kaptan profil. Tamam geçti şu an o bilgisayara mı takıldı?
Ya sal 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 sal. Ya benim böyle bir şansım.
Amesi, Amesi çök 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 Amesi de.
Arda tavacı çekiyor. <laughs> Haram söylemez. Söyle.
Öl, ölmez ya. Ölmez. Ölmez oğlum. Arınırsa ölür ama.
Kanka şimşek çarptığı için öldü.
Kanka bak oğlum.
O değil.
Oyunda şapkalı ağam var kanka. Oyunda oyun var kanka.
Kopyala yapıştır yapsana.
Öldüm ama öldüm. Baba Q'la da
Söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha. Dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya. Calvin Klein Donut. Manita Latin saçı platin.
Gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatımı. Hazırlar savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledim düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul akşamı her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak
Öldüm. Pot da basamadım. Allah'ını sikeyim kanka, potum neden işte.
İstanbul üç Bodrum'da kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. üç ay İstanbul dokuz Bodrum'da kekem neredesin oradan aldıralım. Tişört A yedi yanımda R A yedi, sorun yok kayacağız iki kelam edin. Adam bella hadi etti fena beni, eğer ki bakan olursa ona yedi. uh. Vazgeçemiyorum bebek anla beni, bir senden bir de bu pislik hayattan. Geri yok.